Bu videoda yavaş yavaş ürün araştırmaya başlıyoruz. Peki ürünleri nereden araştıracağız? İsterseniz tabii ki bu iş için en uygun yer Çin ama Türkiye'den de ürün araştırabilirsiniz. Ben size her ikisinden de bahsedeceğim. Hem Çin'den ürün araştırma hem de Türkiye'den ürün araştırma, bunları gösteriyor olacağım. Çin'de en iyi nereden ürün araştırabilirsiniz? AliExpress web sitesinden bunu yapabilirsiniz. AliExpress bu konuda en iyi platformlardan bir tanesi. Siz zaten e, Shopify Dropshipping yapacaksanız ürünleri listeledikten sonra buradaki AliExpress'te üreticiler satıldığı zaman direkt sizin müşterinize gönderebilecek sistemde çalışıyorlar. O yüzden hızlı şekilde sisteminizi kurabilmek için AliExpress'ten ürünleri listeleyip test edip başarılı olanları çok daha fazla miktarda alıp daha ileri gidebilirsiniz. Yani bizim zaten yöntemimiz bu şekilde olacak. Denemek amaçlı ürünler listeleyip deneyeceğiz. Daha sonra sattığımız başarılı olan ürünler günde bir iki satmaya artık başladıysa, güzel satışlara yavaş yavaş ilerliyorsa bu ürünleri toplu alacağımız yer olan Alibaba'dan almamız lazım. Ya da Türkiye'den bu şekilde çalışıyorsak Türkiye'deki üreticiden toplu olarak ürünler alıp artık daha hızlı teslimat işlerine gitmemiz lazım. Sadece başlangıçta ürünü deniyoruz. O yüzden ürünü denerken çok fazla ürün almak için masraf yapmanıza gerek yok. AliExpress gibi web sitelerinden listeleyip satıldıkça gönderebilirsiniz. Ancak başka yerlerden alıyorsanız da birer tane numune olarak bu işe başlayabilirsiniz. Yani Türkiye'de bunu birer tane numune olarak başlatabilirsiniz. Peki AliExpress'te bu işi nasıl yapacağız? AliExpress'e geldiğinizde zaten bir sonraki videoda Oberlo'dan da bahsedeceğim. AliExpress'te bulduğunuz ürünü bir tıkla mağazanıza yükleyebiliyorsunuz. Böyle bir kolaylık var. Ee, bir kere mağaza açmanıza gerek yok. AliExpress'e geldiğinizde üst tarafta ürünü nereye göndereceksiniz onu seçili olduğuna dikkat edin. İngilizce kullanın çoğunlukla. Doları seçin ve United States tercih edin. Yani ürünler nereye gidecekse ona göre bir fiyat çıksın. Ona göre kargo çalışması çıksın. Burada isterseniz niş kategorinizi buradan bulabilirsiniz ya da e, kategorinizi buldunuz, üst tarafta arama yapabilirsiniz. Örneğin kedi ürünleri satacaksınız, buraya cat yazmanız lazım. Örneğin ahşap ürünler satacaksınız, ahşap wooden yazmanız lazım. Bambu yazmanız lazım. Toy satacaksanız toys yazmanız lazım. Ayrı ayrı yazarak bulabilirsiniz. Örneğin mesela wood yazalım. Yani wood'la alakalı neler varmış? Ahşap ürünlerde neler satıyor? Bunlara bu şekilde bakabilirsiniz. Burada bakın en iyi parametre orders. Yani orders'a tıkladığınızda en çok satandan en aza doğru sıralanıyor. Bakın şurada satış sayısı var. altı bin dokuz yüz, altı bin yedi yüz, bin dokuz yüz. Bugüne kadar bu ürünün sattığı rakam bu. E, o yüzden satış rakamlarına göre bir çıkarım yapabilirsiniz. Yani en iyi satan ürünleri burada belirleyebilirsiniz. Bu bir alan. Yani wood kategorisinde bu şekilde ürün araştırması yapabilirsiniz. İşte örneğin toy satmak istiyorsunuz. Oyuncak kategorisine odaklandınız. Burada da neler satabileceğinize hemen orders'a göre tıklayarak bakabilirsiniz. Burada en önde tabii ki şu an fidget toy'lar çok fazla ön planda. Bunlar var. En çok satan mesela otuz sekiz bin adet satmış bu ürün. E, bu da güzel bir ürüne benziyor. Bakın yirmi bin adet satmış. Güzel bir ürün bence bu. E, bu şekilde bakın fidget toy'lar var ama aralarda başka ürünler de var. Başka ürünler var bakın. İşte dronlar var.
Direkt kendinden kontrollü dronlar var. Ayrı ayrı ürünler burada görebilirsiniz. Farklı olabilecek. Yani ürün araştırma kriterlerinde anlattığım şeyleri burada uygulayarak ürün bulma aşamasına ilerlemeniz lazım. Ama niş alanınız üzerine ilerleyeceksiniz. Ben e, burada şöyle ilerlemeyi tercih ediyorum. Mesela saat satmak istiyorum. Saat alanına odaklandım. Wooden clock yazabilirim ya da wall clock yazabilirim. Wall clock yazalım mesela. Duvar saati satmak istiyorum. Tamam, duvar saati yazdım. En farklı, işte en güzel olabilecek duvar saatlerini ben görmek istiyorum. Burada Orders'a göre tıklayayım ya da Best Match de olabilir. Best Match'te de size uygun bir şeyler öneriyor. Daha önce araştırma yaptıysanız bazı ürünler sizin karşınıza daha çok çıkabilir. O yüzden sağ üst tarafta gizli pencerede bakarsanız yeni yeni ürünler karşınıza çıkacaktır. Mesela burada hani ben biraz baktım ama iki bin iki yüz tane satılmış şöyle bir saat var. Yani farklı bir saat. İnsanlar böyle bir saati gördüğünde şaşırabilirler. Yani ilginç bir tasarım var. Gerçekten güzel. Mağazaya ekleyebileceğiniz bir saat. on iki dolar. Bence bu saat yani otuz dolara falan satılabilecek bir saate benziyor. iki bin iki yüz tane zaten satılmış. Burada hemen zaten neyle gönderim yapabileceğiniz karşınıza çıkıyor. Ücretsiz olarak free shipping, AliExpress'in standart shipping'ini gönderebilirsiniz. Eskiden e-packet vardı. E-packet'la alakalı sorunlar yaşandı. Şu an hani biraz daha geç gidiyor tabii ki AliExpress standart shipping'de ama e, sorun yok. Zaten biz ürünleri denerken bu şekilde çalışma yapıyoruz. Yani ürünleri denerken biraz geç gitmesinde çok büyük sorunlar yok. Zaten eğer ürün tuttu, başarılı, insanlar beğendi. Biz bu ürünleri zaten Alibaba'dan biraz daha toplu alıp mesela Amerika'daki depoya çekip daha iki güne, üç güne müşteriye ulaştırmak için çalışacağız. Ama başlangıç için önemli değil. E, daha hızlı olsun diye biraz ücretli olanları da tercih edebilirsiniz ama AliExpress Standard Shipping işinizi görecektir. Ücretsiz olarak bakın gönderimini sağlayabiliyorsunuz. Kar marjınızı hesaplayıp listeleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde anlatacağım Oberlo uygulamasıyla da zaten e, tek tıkla mağazanıza bu ürünleri yükleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bulduğunuz ürünleri sağ tık sağ tarafa açabilirsiniz. Mesela iki dolarmış şu ürün. Yani iki dolara alıp gerçekten yirmi yirmi beş dolara bence bu ürünler satılabilir. üç yüz elli yedi tane satmış. İnsanlar hani duvarında böyle bir saat görmek istiyor demek ki. Yani resimleri de bence güzel. Kargosu ne kadar? Hatta mesela bazı ürünleri e, Ships from China diyor. United States tercih edebilirsiniz. Bazı e, şirketler Amerika'da da depolar oluyor. Genelde AliExpress'teki satıcıların bu şekilde çalışmaları oluyor. Bu ürünleri bu tarafta da satabilirsiniz. Bu taraftan da gönderebilirsiniz. Yani United States tercih ettiğinizde zaten bakın United States via U S P S, yani direkt e, dört on üç gün arasında müşterinize ulaştırabiliyorsunuz. Satılsın, direkt buradan sipariş verip gönderebilirsiniz. Bu şekilde United States varsa çok iyi zaten. E, direkt oradan gönderim sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bulduğunuz ürünleri sağ tıklayıp açmanız lazım. Mesela şunun tasarımı da güzel görünüyor. E, altmış yedi sipariş vermiş ama farklı bir tasarıma benziyor. Mesela burada ürünlerin farklılığını görebiliyorsunuz. Yani insanlar bunu gördüğünde Yani ürün gerçekten benim işte duvarıma yakışır diye düşünebilirler. Bu mesela nasıl bir gönderim varmış? Evet, AliExpress standart shipping de var. Şu daha uygunmuş bakın. Free shipping hem de daha uygun gidiyor. Zaten burada Amerika'ya gönderebilecek en uygun fiyatı size veriyor. E, bu şekilde beğendiğiniz ürünleri aktarmanız lazım. Beğendiğiniz ürünleri sağ tarafa bakmanız lazım. AliExpress bu şekilde çalışıyor. AliExpress'teki üreticiler zaten sizin yaptığınız yöntemi biliyorlar. Yani çok rahat çalışabilirsiniz. E, ürünlerin gönderimi konusunda zaten bu konuda zaten uzun süredir çalışma yaptıkları için bir problem yaşamazsınız. AliExpress'ten ürün bulduğunuzda hemen listeleyip mağazanıza koyup reklamlara çalışma yapıp tutan ürünler üzerinden çalışmayı devam ettirebilirsiniz. Bir sonraki videoda Oberlo'dan bahsedeceğim. E, Oberlo'dan da ürün araştırabilirsiniz. Orada da zaten AliExpress ürünlerini listeliyor. Oberlo bir uygulama. E, bir sonraki videoda Oberlo uygulamamızı Shopify mağazamıza ekliyor olacağız. Burada e, ürünleri tek tıkla yükleyebilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda bu ürün araştırma için de kullanabileceğiniz bir uygulama. Oberlo uygulaması daha öncesinde kendi başına bir uygulamaydı. Shopify o uygulamayı satın aldı. AliExpress'ten ürün araştırma bu kadar. E, kategorilerden veya kelime yazarak en çok satan en hızlı doğru sıralama yaparak en beğendiğiniz, anlattığım kriterler uygun olabilecek şekilde niş bir alana odaklanacak şekilde ürünler araştırabilirsiniz. Bulduğunuz ürünleri kaydedin ve mağazamıza yavaş yavaş eklemeye başlayalım. Ee, bir sonraki bölümde Oberlo'ya geçiyoruz. Oberlo'yu kurup bu ürünleri nasıl ekleyeceğinizi gösteriyor olacağım. Orada da ürün araştırmasına devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.